Şahlar bugün sizlerle birlikte bu, katil kim oynayırıq? E, e, çok gaza geldim. Çok enerjik geldim. E, neyse. Bu da katil kim oynayırıq? Katil kim? Katil. Tamam, şahlar. Leyla girmek istemedi de. Ben de girerim. Saniye açılır, açılır, açılır. Evet bitiyor. Tur, tur içinde bitiyor. Bitiyor. Yar. Bu ne diyor Rus dilinde de Türkçe dilinde koymak istiyorum Türkçe. Türkçe. Türkçe işte. Hmm. Ortadaki heykelde buluşak. gördüm sen. gördüğünüz kime burada yazılır? Leylo. Leyla. Allah. Masumlar hayatta kaldı. Masumlar hayatta kaldı. Kaldı. Aha seçilir seçilir. Kaldırım taşı yükleniyor. them. sen böyle gezek geze. Ha. Ha ona göre öyle görsenir. Oh. Yo, şerifiydim. Ne şerifem ki? Çünkü katilim. Öldürdüm birisini. Tutan kameramanı öldürdüm. Yaxşı şey, öldürdüm uşaqlar gördünüz silahı da orada. <gülüyor> Öldüreceğim. Şu an deli. Pilla deliyim çünkü. Elime edişti <laughs> Aldı silahını, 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 aldı, silahını, silahını, aldı, silahını, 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 Öldürmeliyim şerifi. Öldürmeliyim şerifi. Şu an gördüğünüz gibi şerifi öldürürüm. Bir vs bir. Aa, öldürmeye çalışır mı? İşte şerifliği ve... Ben. Öldürdün sen. Yok. Aa, öldürdü. Of. Aa. Tutan kameraman şu anlar gördüğünüz gibi. Tutan kameraman. Tutan kameraman. <laughs> of öldürdü beni. Masuma Allah çapsın Masumam. Masumam şu anlar yorumlarda yazın da Masumam. Ama bu öldürerdim. diyordum ki ma. Hey, katil Ha katil tutan kameramanmış. Ama parazitlenmişsin. Ah öldür tutan kameramanı. Speakerman öldürsün. Sanki parazitlenip. Iyi. kimselere ha. Hem de tırsmayacak, tırsmayacak. Hem de belli etmeyeceğim ben de katil olduğumu. <laughs> <laughs> Masum ama katilden korunmalıyım ben. चुटा चम <laughs> <laughs> bir bıçağı fırlattım. İki tane bıçağı fırlattım. Bir tane bıçak fırlattım. İki tane bıçağı fırlattım. Ben de belli etmeyeceğim. şرفة edeceğim edeceğim hopla katilem katil Masumcuk, masumcuk Neredesin masumcuk Neredesin acaba Bıçakı fırlattım öldün Bıçakı fırlattım öldün Bir tane fırlattım öldün Kestim öldün Şerif'i Şerif'ten ben korkmam. Hiç ve korkmam, kaçmam. Gidip dibine öldürürüm. Her şeyi bütün masumları öldürürüm. Katil en iyisi. Katil en iyisi. Ne teydi mahne? Şal gediz. Şerif'i silah ne almışsan? Doğru hemen katilem ki ben öldürmeliydim şey. <laughs> kara tartasın. <laughs> Küçük yavrum. Küçük yavrum. Hemen evet, şuralar başlıyorduk. Of öldüremedim şu. Öldüremedim şu ağlar. Güven <laughs> masum an. Allah öz gözlerimden gördüm masum yazır. Türk dilinde diye masum yazabilirim. Katil de kat iki defa katil olmuşum. Elime düştü ne? Gel lan burayı katilem lan. Belli edeceğim <laughs> lan. Bu ne diye şey burada durur. Ee, şaka şaka yapıyorum vallahi şaka. Vallahi şaka vallahi şaka. Allah çapsın vallahi şaka diyor. Evet, diyorum vallahi. Şaka ben boş yerini öldürme. Vallahi düzün diyorum. Katil döyürəm. Öz gözlərimlə gördüm Asım yazır. Valla bana bir dəfə. İnşallah oradakı pis nəysə. Şerif yanındadır. Mən də gəlmək istəyirəm. <laughs> Ay Leyla, niyə yanımdan gəlir? Ay Leyla, əslində mən. Şey, şerif de şerif. Katil mən bel belliyət belli öldürüm. Şalda sallayıram. He valla şerifem yalandan dedim masumum. Allah. Şaklar. lila aslında ben masum idim. Aa katili öldürmüş bir kardeşimiz. Kardeşimiz öldü. Kutur, <türk> I I I I. He kum, kim, kum yükleniyor. Ya senden tırstım biraz ben masumum. Katil sen! E, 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 katil sensin katil. Git oradan. Ah Şerif'i gördüm, Şerif'i gördüm, Şerif'i gördüm. Allah. Baba, ben <laughs> sen Şerifliği bıman. Ben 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 ben. Şerif beni, ben Şerif beni öldürdü. Deli. Kim sen öldürdü? Hansı mal öldürdü seni? Bir tane mal şerif beni öldürdü. Ha şallah uşaqlar. Bu ne diyor? Rusqa. Yok. Hmm. Şallah bir de gel. Ben buna... neyse ya da. <gülüyor> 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 ya bu katil kimdi? Ha bu bir <laughs> git. Açıl, ne git. Oyun açılmıyor peri Bunda <laughs> inandım. Ben de, şey. şey, de çünkü bıçağı var. Benim ben de... hey, ya sen oyunda dursana Işık. <laughs> sonraki videoda belki ceza ceza ceza, kutusunu oynayabiliriz. Ceza kutusu? Eee e, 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 ne diyelim? Ceza e, dilmesi basırsan cezalar. Eee onu bunu... oynayabiliriz. E, 4 dört düğmeye basma. Eee ne diyeceksin? Dört butona basma. Eee düğme pek de değil. Burası ne? <laughs> Katiller. Ha ben ne bilirim. Baba köy oğlanlar şüphelendim ben. Bak üstüme gelir. Katil de ben kaçırım. Katil de. Bak göster bir tane şunu. Köy köyün erkeği var idi ya. Sen ne olsun? Bu burası köy köyünün. Döve döve döve. Katil yani mi kızın dedi sen? Aa ben arkamda durur Katil bu. <laughs> Aa ah, Şerif'i gördüm Şerif gördüm Şerif Şerif ben ay ah, kızım de. Bakundu bakan. Bakın. Bakın da biz ona bakın deyelim. Nasıl? Nasıl? koç? Öyle. O aslında Şeref abi. He bu katil şerifti. Arkandaki kesin katildi. Ya gök koyu renkli. gideceğim onun yanına. Aa Kız. Kız. kız.

Ulan kim öldürdü? Ne oldu lan? <laughs> Şerif minisiyi katili öldürdü. <laughs> katili öldürdü. Sana bir şey Hadi ben de Türk dönün hadi. Bu nasıl ödeyelim? Nasıl ödeyelim? Bunu bir bakım orada. Bırak. Masum sıktı. Birisinden tırsır ama O kesin bu göğüne, göğü katildi kesin. Ben korkuram onu. Bağma, bağmıram. Sən qat. Baqmaq bu göylə, göylü də qış fəlandan mən qaçıram. Məndən də uzaq dur, Lələ. Mən qatır gəyəm. Mən uzaqda öldüm. Hə, şərəfdə düşərin yanında dur. Hələ indi də durmalıyam. Qoş, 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 qoş. Küçədə də, küçədə də mən də qorxuram. Şerif öldürmeliyim. Şahlar katilim. Katilim. <laughs> gel bura, gel bura. kat? Şerif? He, demeli Bakundu. Böyle birin Ben birinci onu öldürmeliyim. Korkurum ha. <laughs> Elime düştün. İn katili demeyeceğim. İngilizcinde neter yazılır? Yani anlamasın katil olduğunu. <laughs> Çink yazacağım Allah hardan bilirsin? Asıl <laughs> hedefim Bakum'dur. Çox yukarı. Yukarı çıxırıq. Bakunu öldürərik. Bakunu öldürərik. Oğlum ne yazıyorsun Bakını Bak öldürürük diyam. Hmm. Hmm. Öldürürük bakını. Ya git Ah! Uzun olan beni öldürür. Ya, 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 ya. Uzun olan beni öldürür uşaklar. He, savaş deme. Uşaklar az önce ee, ee, dehşetle sablaştı. Ona göre biz de, <laughs> de delidiz. Çünkü videonu sakladın. Tamam. Hmm, Vurdun bele böyle böyle. <laughs> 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 Murat ben sen de şüphelendim. Çünkü katile şüphelenersen. Şaka. Vallahi şaka. Katil de uşaklar katil. Şaka. Köy köyüne girdi. O da şerifti. Ben <laughs> <laughs> <Çok gülüyor> <laughs> <laughs> ona yem olacağım. <laughs> Yem. Yem olacam. Yem olacam. Gəl bura. Çək öldürsün katili. Gəl bura yem ol məni. Yem. Duracağam belə. Mən öldürsün. Salax ya öldürmürsən mə. məni? Mən yem olacam. Diqqəti dağılsın, məni öldürməyə çalışsın. Diqqətini dağıdadacam. Bu diqqətini dağıdır. Subscribe, like atıb, kanalı unutmayın. Mən yem olacam. Onda məcbur kəndimi fəda Sen ne diyeceksin şerifliği? Seveyim demek istedim. Ben seveyim. Siveyim, seveyim, seveyim. Sivey. Seveyim, seveyim. Seveyim. Ne kadar şeriflikti. Ne beni öldürdü, beni öldürdü. Gördün, beni öldürdü. İnşallah gördünüz, beni öldürdü az önce. Ya da şekil çektirek ki. Bıç gibi değil. Dop, dop, dop. Yes, yes. Şu anda çektiğim en bir tuvalet vs. mi? men on vs. eski bir tuvalet. Part men, 3'e unutmayın. Unutmayın. Bir de bunu da yüz defa deyirəm. Roblox hesabı bu ne yazın ne olur. de tanışmış olarsınız. Ben de sizden tanışmış olarım. Burada hesabın adı Kartal. Kartal alttan tre tı 2'dir. He onu unutmayın. Bu nedir? Bir de dostluk atabilirsem of fi bok. Ne? Bok ne? Ama orada ediyorsun. Senden tırstım ben masumum. Ben de masum çıktım ben çok. Şahıları katil bu. Direkt anladım. Ben masum çıktım. Çekilme böyle. Şantantı. Şantantı. Şantantı salak oxşuyandı. Ben öldürdü. Ben bilirdim de. O da. E <laughs> Ana ne olacak? <laughs> Uşaklar. Şimdi ben video saklayayım. Uşaklar. Katili öldürmüştü. Bu da dolu? Dik durur. Tepesine azizem. Yine, Lila bu sefer demir. Mouse mu? Lila ben sen nasıl tıştım? Ben de mouse Ben her Yo yo yo. Sen ben sen nasıl tıştım var? Görsen bir sen sedim o katil do katil. Gösterme ama. Katil sen. Katilin katil. Evet çünkü katil sensin. Oo, bilirdim. Şaka şaka şaka. Ay katil. Onda o kitada buluşak göreceğim ne ter katil olduk bu. Eğer videoları tabasın. Tamam burada oldum sıkıştım Gülüm kaza gitti. Ne oluyor lan? Aynen aynen aynen. Oğlum haydi gör. Molista ka kanchu se RESTAKO tu nio resta. ko. Ben, ben nasıl bir ko Mukul, hmm. ben reset çektim. Ana, reset çektim. Ana ee, geldi, ana geldi. Bakalım. Evet, varan bir de bakun var. Hmm. Gözlüğüne bak şunu, katil kimdi ben şerifiydim salıh olup reses çektim. Ya ne yaptın ya? ya. Katil kimdi? Sana ne yapayım? söylemeyeceğim. Ben dün birbirine... Bunun güzlüğüne zatıma bak. Artı oğlum. Nasıl? Gözümde kör oldum. Hani çevriləcəyə olur ki, məndə de olmuşdu diye. kəhnə telefonumda. Birinci zamanı burayda oldu. başa düşmədim nə

Sə çövürəzəm. Məyə baxsam. A, keçirik səni. Gördün elə eləmək lazımdı da? Mən sonda hardan bilirəm. Vallahi çoxdandı. Vallahi bilmirəm Hı, nə tərləmişəm. Ha gəldim, gəldim. Tərlədim <gülüşmürlədi> mi? İstidir. Havalar istiləşib yay gəlib. Uşaqlar su içib yay gələndə adamlar səlləmə böcəklər. Çalır bir de yemez su içip geldi. Kırk Evet yok içmem. Baş Kesin başlayır da. Mm. Hadi başlayalım. Dört saniyenin içindedir uşaqlar. İndi başlıyor. Görürsen ne oldu Sana tırstım ben. Mm -hmm. Ah Git ben. Git. Git. Katil sen. Derdi değil. Değil. Tenet. Hmm. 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 Aa, beni öldürür. Gel <laughs> yazım Ayam incop de ne tarz yazılır? Incop. <laughs> <laughs> Birisi beni öldürdü. Hemen ben Şerif'in silahıyla. Öldürmedi, Şerif seni öldürdü. <laughs> ah, katil oymuş. Yıldızmış. Dikkat hele. Dikkat hele. Dikkat et. Haydi. Kaç. Kaç. En iyisinden kaç. Ben tez öldürmeliyim. Ben şu mahzun çıkıran. Sen bir iki ben Öldürdüm. Öldürdüm şu Gördüs öldürdüm. Öldürdüm. Masum Şerif ka Kartal kartaltı T2 Katili Vurdu <laughs> <laughs> Bak merak. atmaya Of. Geç burada. Menden uzak dur. Göy, göy ya beni mekizim diye bak, bak göy, bakın bak ya, da o bu yandaki kızdı diye de o göy köyün eklidi. Ben göy köyün eklidi şüphelendim. Hı. En çok ondan şüphelendim. Bu bu NPC kimi durupsa gideceğim yanına yoklamak için. Beni öldür. Beni öldür. Onu Anlamak koydu. için o o birisi kızmış. Hansı hansı kız da O bayağı ki olan kırı kara var budur. bu da. Bu kalmış. zafı. İnşallah sıkılmayın yine. Ha, <laughs> n -n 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 -n. İnşallah. İnşallah ortaya yorumlarda yazın da mahnı bilenler. Nı ne bu yüzden de kaçlışıyordu ona sen sen buraya kurbanım sen olacaksın. Ben Sen de kurbanım <laughs> sen olacaksın <şerif>, Sen şerefsen. Ama. Ay Ne diyorsun? Ne var bu Ha? <laughs> O, gör ne tereddüm ha. Şerif çıktım yaxşı ki. Çıkmasaydım Leland e, dediği söz eyliyiz. Ol, olaydı. Olacaktı. Ben de seninkine bakacağım. Ne <laughs> gör ne tereddüm. Gördüm. Kesin katil çıkacağım. Bu o kızdan kopalandım, oh, kopalandım. <hazı> Aa, katil gördüm. Katili tapdım. Katili tapdım. Katil tapdım vallahi. Katil ağ kızdı. Ah, kız. Şunu mu diyeyim bak? Ayo. Şunu mu diyeyim? I -ı, bizim o yanımızda da orta pelekende. Abla burada yere düşmüştü. O balaca olan benim anım üstüme koşuyor. Kaç da? Öldürdü. Şalan öldürdü. Vallahi öldürdü. Yola gel şekil çek Şekil yerden açtım. Şekil. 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 Selfie. senden çok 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 süperlendim. Şunlar kesin katil dur. Ben masum. Ben katil sen. Bak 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 bak. Gizemli bir yer. yer Oha. Gel gel oraya gidin. Ne gösterdin kalmasın. Dene aşağı Bodrum katına gel Bodrum kapı kat. Bodrum kapı da. He Bodrum yerine he. Da Bodrum. Hı. Gittim Bodrum'a. Oradan toptum. Geldim ki. He. he buradaymış. <laughs> Şuralı gördünüz. <dediyiz>. Speaker man. Üstelik açılır. <laughs> <laughs> Burada nasıl şekil var? Ne şekilde? Kesin bunun şey hikayesi vardır. Kesin ama kesin. Aa Speakerman. <laughs> Belki de bu ölü bu insan. Ola olabilir o. Aa TV TV te, Yani televizyonun içinde bir şey de var. Boşluk Boş dişi. Oha, televizyonun içinde boş boş bir yer var. Bu içine, içine, gir. Aha. <laughs> Oha. Kesin burada gizli yer vardır. Hiç hikayesi vardır bu. Onu uşağı var gördün. Uşağı bilirsiniz de yorumları yazarsınız. Hikayesini. Uşağı bak bu neydi? Oha. Ki hmm. şelfi şelfi çekin. Şelfi. Orada Attı sen oyunu. Oh, mende de attı. Şu an var diyen şu an var. oyundan attım. Umarım Umarım videoya be beğenip, beğenip abone ol olmuşuz. Ama girişine seyredeyim bu sefer. Uşaklar hoş geldi. Hoş geldiniz. Wow. Elim ya. Ercaklar gelişi elimde. oylama da elin ha. Oylama vermişim. Neyse uşaklar videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Sizleri çok yo, sevirik. E, e, yo, videomuzun sonuna geldik uşaklar. Unutmayın ki sizi çok sevirik. Bay bay.